Sound microphone muted.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Pardon, insanları davet edebiliyoruz değil mi? Bizim diğer arkadaşı hani davet ettim. Gelir. Geldi.
Karşının şeyi yok değil mi? DB'si yok gördüğümüz kadarıyla sap gelmedi.
Var.
Sap gelmedi lan.
Parası ben
O nasıl DB? Tamam. Şimdi Kardon. Artı ağacı kime? Octavia mı? Octavia mı?
Bir AC dönsene baştan kanka, herhalde yok.
Ha, artı ağacı bir dön Kardon.
Keli tonla çeksenize ya. Keli.
Direkt E, direkt ESC atayım da. Bekle bir ESC atayım, yukarıda kalsın şu. Tebrikler. TP'ni aç kanka da alalım yukarı.
Ya ölecek ya.
Ya da satacak mı?
Bir kol alacağım kafana da. ESC'm yok benim, diğer alması. Küpü bitti.
Öldü.
Bir tur dayan. Bir tur dayan ESC diyeceğim. Heh, tamam güzel. Oyunu şimdi Süper Lig mi?
Artı alırım müsaitle. Lan. Buradayım buradayım buradayım. Bir çek. İhsan beni bir çeksene yukarı. İhsan beni bir çek. İhsan.
Lan.
Tamam. Kel çekti tamam. Medlis.
Tamam şimdi küpü yok. Hızlıca nereye oynuyor. Arkalarını alabilirim istersen.
Buranın Muro'nun kırması lazım ya. Tamam. Sen birle Kardo. Kim dedin? Tamam. Tamam. Tamam gördüm onu. Bize de atak kırma geldi. Wolf attım. DB'nin çektim arasını. Evet. Ya. Öldü.
O kür böyle gelecekse zaten
Öldüremediler beni. Tamam.
şu an skor kaç kaç?
Kardo skor 7-5 onlar.
Kanka ben TP oynayayım o zaman. Hiç şeye bulaşmayayım. Ama adam direkt bana koşturacak yani. Beni Paris Mayıs dolaştırırsanız bir anlam yok benim oynamam yani.
SC basayım mı ya? Düştü. Düştü de. Direkt düşmedi pardon. Tamam. Tamam. Yani taktik o. Tamam. Pardon, sablo olurlarsa şunu bir açayım da ben. Tuttum Mage'i. Tuttum Mage'i. Evet.
Şu içindekini kes.
Mage. Mage. Wolf attım. Bendeler. Bana vuruyorlar. Sıkıntı yok. Bravo.
Gelenler kör.
Boşa zaman kaybı ya.
Alıyor ya. Kür alıyor da. Pardon. Sıkıntı yok. Şey olduğu zaman son 5 dakikayı ben de alırım yine. Çok önemli değil.
Tipli amına koyayım uçar. Şu taktığına baksana amına koyayım. Plate'le gelmiş ya. Şaka gibi.
Yani deneyelim. Böyle duracağımıza deneyebiliriz.
SV'si var mı baksana.
Var, attım attım. Elinde var. Diğerinde var. Wolf attım. Wolf attım. Hadi. Allah bilir var ya bunun şeyi falan da vardır he. 80 kürü falan filan da vardır. Counter curse. Lan Wolf atıyorum dur. Ya benim inme amına koyayım ya.
Geliyor.
Şu an escape almam nasıl mantıklı? Tamam. Öyle oğlum ya.
Tabiye gidecek. Oynat.
Okçuya bir vurayım da. Okçuya bir vurayım da. Ondayım. Mage'deyim. Ice Light oynuyorum.
Burayı çıkardım bir tur.
Ya ananı
Oradan. Gördüm de ya.
çıkartamaz tabii. Ben hem kit yedim.
Ben kolu görünce koşmayacağım.
Elini düşürmeye çalıştım. Yani birinci de düşürdüm hatta da ikinci de düşmedi. 80 yoktu. Tamam. Aşağı inerse aşağı inmemesi lazım Madness'in ya. Asaslar bıçaklıyor.
Geliyor birinize. ESC mi?
Escape yememiz lazım.
Tamam bir ESC. Tamam aldı adam.
Yani dur. Lan aşağı inenleri çeksene kankam. Octavia'yı çeksene.
Tutmaz ki her seferinde. Küp yok şu an.
Mage şerefsizi. Açtı yine Dragon'u.
Beni verdi. Çıktım bir tur. Kür lazım kanka. Don aldı beni.
Pardon. Heh, tamam tamam. Ya ben şu ismin Poliza'ya bir inmem lazım ya. Böyle olmayacak yani, yapacak bir şey yok. Kür gelince şey yapacağım, hemen wolf atacağım. At. At şu kürü ama. Mage burada.
Düşmesen şaşarım.
Düşmesi lazım ateşi.
Ama adamların magazı bizim presten sağlam amına koyayım.
Düştü düştü. Mage düştü. Güzel. Neyse tamam.
Ne bu SSC mi atacaksınız ya?
Kardo senin CC'n düşmüş ama bak. Tam Mage'i aldık ama.
Ya CCS'de oyunda yok ki.
CC'n de
Düşsen olur düşmesen olur amına.
Atıyorum pardon. Ya Kardo bir şey yapamıyoruz. Çünkü 5-6 saniye sonra sabah kür geliyor. Hadi ben kürümü aldım. E siz geri kalan 7 kişi bak.
Tam az önce üstümde bitti la benim.
Ay ya anladın mı? Hani açık konuşmak gerekirse bu adamlara ben herhangi bir şey kazandırmak da istemiyorum. Yani sizi tenzih ediyorum.
Tamam salalım abi, niye uğraşıyorsun?
Evet. Ben bu arada oynamayı çok istiyorum bak. Hani böyle hemen salan gidenler var ya, çok ayar olurum o tiplere. Yani size şimdiden çok teşekkür ediyorum gerçekten. Hemen salmadınız.
Ya bu orospu çocuğu oynamıyor ki. Bu anasını siktiğim CC'si oynuyor mu ki?
İşbin Poliza'ya çektim arasını.
Bak bu benim küpüm.
Insane'deyim aynı zamanda.
Bak kanka ben fullüm. Ben fullüm dolaşıyorum.
O da çekildi. O da çekildi.
Şüpheli.
Geleceğim yere.
Göremiyorum şu an arkada. Şu Mage oynatıyor onu ya. Mage Heh, kırıldı. İşbin. Attım vur. Mage'i indirmemiz lazım. Çok şekilde. Vuruyorum ona. Vuruyorum ona. Tamam vur. Şöyle bir 80. Vur lan lan vur lan. Öldü. Öldü Mage. Mage öldü. Şu an bırakmamamız lazım bak. İşin Polizei. Polizei, Polizei. Mage'i. Evet. Öldü. Tamam. Bak bu sefer işin Polizei. Hadi. Bunu atacağım seveni. Bunu attım seveni. Devam et. Tuttum onu. Çekildi. Çektim anasını. Evet. Öldüm. Senin yapacağın ya sana bir şey diyemiyoruz ki kardeşim.
Adam orada oturmuş şerefsiz.
Kral.
Salalım ya. Boş verin bırakın ya. Karşıdaki adamın elinde görev grevi var amına. Var yok.
Tipe bak amına koyayım. Allah.
Neyse ezik partiye denk geldim falan filan diyor ya kanka. İki defa Mage'ini indirdik. Ondan sonra adam AFK kaldığı için escape almak zorunda kaldık yani.
Klanım var. Chatman herhalde ya. PM'ye de cevap vermiyor.
Ben bu 100 defa açamayacağım galiba ya. Gerçi 10 def. 100 defa değil mi? Yok yok pardon, hani benim zaten 6 kill falan kaldı ya. 6000 kaldı. Aynen tam 6000 kalmış.
Ya DB olsa yine tamam ya. Şey DB olmasa hani. En azından sablı sablı vurmayız yani.